Evet, bakın dört tane kullanıcıyı oluşturdum. Barbaros, Burak, Murat. Ha, bu sayıyı arttırabilirsiniz. Dediğim gibi asgari çözüm olarak, minimum çözüm olarak e, kullanabileceğiniz bir yöntem. Bunu yaptıktan sonra artık şuradaki Captive Portal'ı etkinleştirdiğinizde e, en azından bu database'den kimlik doğrulabilir hale gelecek. Loglama da yapabilir hale gelecek. Böyle on on beş tane kullanıcısı olan yerler için işte görür yani. Örneğin Barbaros Bey bunu yaparsa bence çalışır. Çok da başka türlü kasmasa da olur yani özellikle. Bakın demin oluşturduğumuz deneme burada görünüyor. Tekrar bir kalem işaretine basıp editleyeceğim. Enable diye. Ee, şuraları seçilmemiş, seçelim, kaydetmemiş. Aşağıya indiğimizde concurrent kullanıcıya on demiştik. on diyelim. Bizde bir önemi yok zaten. Idle timeout'a beş demiştik. Hard timeout'a bir şey demeyelim zaten. Yani hepsine illa bir şey yazacaksınız diye bir şey yok zaten. O şans da verilmiş sadece. Benim sistem kaynaklarım sınırlı. Ondan fazlası bağlanma diyorsanız bağlanma oluyor. Heh, seçili derken illa üstünü tıklamamızı istiyormuş. Lokal database'i seçtik. Şimdi etkinleşti. Ee, şurada D H C P ile ilgili bir uyarı vermiş. Nedir arkadaşlar? Bakın yorumlayın. Elle verseniz de çalışır, onu söyleyeyim size. Ee, ama hani şunu demek istiyor. Bunu yapıyorsun ama adamlara I P almasını sağlamazsan bana gelemezler demek istiyor özetle. Yani otomatik I P almaları lazım veya bir I P'lerinin olması lazım ki bana erişsinler diyor. Şimdi bunu kapattım arkadaşlar. Hatta şöyle yapayım. Şuradan New Window açabiliyorsam bir New Window açayım Firefox'ta. Öyle deneyim. Şimdi arkadaşlar portalın açılması lazım, login portalının. Ping'i kestiğini görüyoruz burada. Etkinleştirdiğiniz anda ping'i kesiyor. Çünkü authentication yapmanız lazım artık internete girmek için. Ee, o nedenden dolayı ping'i şu anda kesmiş durumda. Gelmiyor yani ping. Kapatırsak gelir Captive Portal'ı. Şimdi arkadaşlar Captive Portal'ı etkinleştirdik. Fakat etkinleştirdikten sonra ilk başta aslında e, biz bir web sayfası almak istediğimizde Authentication sayfasına yönlenmedik. Bunun nedenini hemen size anlatayım. E, Whiteboard'da anlatmak istiyorum. Burayı çok dikkatli dinleyelim lütfen. Offline izleyecek olanlar da dinlesinler. Hemen şöyle bir şey yapayım. Whiteboard'da size bunu anlatayım. Burada pardon şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir gelelim. Şurada hemen whiteboard'u açayım. Evet, açıldı galiba. Açıldı. Burada kalem seçeneği gelmedi. Ha, şurada kaldı. Şimdi arkadaşlar whiteboard'da size anlatayım durumu. Şimdi bizim yapımızda biliyorsunuz şurada bir pfSense vardı. Sonra bu tarafa geldiğinizde de burada işte diğer modemi çizmeyeyim, internet var. Şimdi biz Captive Portal'ı kullanırken Demin niye açılmadığını anlatıyorum size. İşte burada V LAN birdeki bir makineden portal yardımıyla internete çıkmak istedik, değil mi? Bu da S R V bir olsun örneğin. İlk başta yani siz w w w nokta google nokta com yazdığınızda internete gidip ismi çözecek. Çözdükten sonra o I P ile internete çıkması lazım. Doğru mudur? Böyle işliyor. Şimdi bu ismi çözme işini yapamıyor arkadaşlar.
Bu videoda
Yani Captive Portal etkinleştikten sonra internetteki sekiz sekiz I P'sinden ismi çözemiyor. Çözemediği için cevap alamıyor. Alamadığı için internete çıkma talebinde seksen numaralı porttan bulunamıyor. Bulunamadığı için de portal hiç gelmiyor. Çünkü internete çıkma talebinde bulunamıyor pfSense'ten. Abi seksen numaralı kısımda. O yüzden biz şimdi bu D N S'i değiştirip şunu silip yerine pfSense'in kendisini D N S olarak yazdığımızda işte ikiye iki yüz elli üç gibi, o zaman ne oldu sistemde? O zaman pfSense'e gitti. pfSense gitti, ismi çevirdi. Çevirdikten sonra cevabı getirdi. Getirdikten sonra bu arkadaş da gelen cevaba göre I P ile internete çıkmak istedi. Ve pfSense portalı açtı. Kimlik doğrulaması yaparsa çık dedi. Diyecek yani. Bu nedenden dolayı yani dış dünyada herhangi bir D N S yazarsanız portal açılmıyor arkadaşlar. Zaten uygulamalı gördük. Açılmadı. Portal açılmıyor. Ama içeride bir makineyi, örneğin şuradaki bir makineyi de D N S olarak yazsaydınız, olsaydı yok da, bunu da yazsaydınız çıkacaktınız aslında. Çünkü o zaman yine ismi çevirecektiniz, çıkabilecektiniz. Portalın açılması için o ismi D N S'in çevirmesi lazım arkadaşlar. Net olarak anlaşılan bu. İşte bunu bu şekilde ayarladıktan sonra, yani, e, artık Captive Portal'ın çalışması için D N S'i pfSense'in kendisi olarak gösterdikten sonra bakın Google'a gitmeye çalışalım. Ha, Open Network Login Page diyor zaten. Getirecek. Getirdi bak. Bu buraya kullanıcı adı ve parolasını yazdığınızda da, e, düzgün şekilde çalışıyor olması gerekiyor sistem. Mantık bunu gerektirir. Ha ama bizde muhtemelen yetkilerle ilgili bir sıkıntı var. Hani buraya kullanıcıyı yazdığımda gitmedi. Muhtemelen gene gitmeyecek. Ama deneyip görelim. Sonra bir de ona bakalım. Access denied dedi. Ama muhtemelen yetki eksikliğinden dolayı gidemedik. Ama buradaki kritik nokta şu, yani şunun altını mutlaka çizelim. Portalda çalışması için mutlaka D N S'in ismi I P'ye çevirmesi lazım. Yoksa portal sayfası hiç açılmıyor. Böyle bir durum var. Hani bu kural olarak belirtmekte fayda var. Yani pfSense çözecek veyahut da şu, ya o isim I P'ye çevrilecek yani. İçeriden bir D N S de olur. pfSense'in kendisi de olur. Hepsi olur. Ama isim I P'ye çevrilmiyorsa olmaz. Ha ben host dosyası kullanacağım, oraya yazacağım dersen öyle bile olur. Ama ismin I P'ye çevrilmesi lazım. Şimdi şu, e, arkadaşlar Captive Portal sayfasına gelelim. Hani Açıldı ama kullanıcı authentication'ı yapamadık. Onu bir nedenini görelim. Evet, geldi. Şuradan kaleme basalım. Bastık. Evet, şuraya bir bakalım. Alt tarafta kullanıcılarla ilgili kısım vardı. Bir önce burayı kontrol edelim. Kontrol edelim. Lokal database'i kullanacağız demiş. Şuraya baktım. Şurayı diyorsunuz galiba. Yok. Ee, en üste çıktığımızda baktığımızda buradan bir kontrol edelim. Evet arkadaşlar, demin gidememiştik. Şöyle bir check işareti eklenmiş arkadaşlar sisteme. Daha önceki eski versiyonlarda da hatırlamıyorum olduğunu. Baktığımda da göremedim. Sorun oradan kaynaklanıyormuş. Şimdi Barbaros Bey de gördü onu, söyledi bize. Alt tarafta şuraya gelip baktığınızda geçtim ben. Yok, geçmedim. Şurada, evet, şurada en alt kısımda Local Authentication Privilege kısmında, bu sadece lokal database'i kullandığınızda önemli bir kısım olduğu aslında anlaşılıyor. Local Authentication dediğinde zaten. Ee, bu check işaretli durumdaydı. Bunu kaldırdığımızda Access Deny hatası kalktı ortada. Evet, şurada mantıklı bir durum da var. Captive Portal Login Privilege e, check'i zaten bu. E, eğer bu işaretlenirse kullanıcının özelliklerinden bu yetkiyi özellikle tanımlamak gerekiyor. Bu anlama geliyor. İşaret kaldırıldığındaysa böyle bir sorun ortadan kalkıyor. Bu arada e, sanırım bir sayfa almaya çalıştım. Bir ara şey açıldı direkt. E, kaldırdım bunu şimdi. Burada durum bu. Bunu kaldırınca yani çalışıyor. Şimdi onu test ederiz. Kaldırdık şu anda check'i. Kaydettik. Şu anda check yok. Ee, tekrar açıp bir sayfa almaya çalışalım. Örneğin YouTube'u. YouTube'u almaya çalıştığımızda login page geldi şurada bakın. İşaretleyelim. Sayfa gelsin. PfSense Authentication sayfası. Burada oluşturduğumuz kullanıcılardan birini yazalım. Yazdıktan sonra evet, sayfayı success dedi. Getirecek sayfayı, öyle anlaşılıyor. Ee, şöyle de bir gittiğimizde sayfa kısmına zaten şuradan status kısmına gidip bakarsak her şeyi statüsünü burada gösterdiğini konuşmuştuk zaten. Şurada Captive Portal'ın da kısmı var. Ee, kaç kişinin bağlı olduğunu bize burada gösterecek şimdi. Eğer deminki bağlantı da gerçekleşmişse zaten orada görürüz. Bir açılsın. Evet, bakın Burak kullanıcısı buraya geldi. Burak kullanıcısının ikiye on I P'si ile buraya bağlanmış olduğu görülüyor. Ee, buradan disconnect ettirmek de kendisi de mümkün. Disconnect ettirirseniz tekrar şifre soruyor. Sayfayı al- alır. Google'a gidelim bakın. YouTube'u açmadı sadece. Demin almıştı zaten. Gene alır. Bakın geldi. Benim sistem biraz yavaş da ondan kaynaklı. YouTube gelmedi bir türlü. O da gelir birazdan büyük ihtimalle. O da gelmiş hatta. Da dönüyor sadece. Görmüş olduğunuz gibi. Google'da geldi. Bu benim sistemim biraz yavaş ya. Her şey yavaş çalışıyor. O yüzden yavaş geliyor. Ama şu anda sayfa alındı yani. Geldi, çalışıyor. Bundan sonra loglara e, direkt olarak bu kullanıcının davranışlarını yazıyor olacak. Orada zaten en son olarak loglara bakacağız. Ee, onlar da, da nereye logları attığını görürüz zaten.